Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni karakterler açtım, bunları deneyeceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
Şimdi en başta FISFIS Reis'i deniyoruz.
I can finally breathe again.
Bakalım FISFIS Reis nasıl oynuyor? Aha, FISFIS Reis siftahını yaptı. Bak orada hala sıkıntı var. Ben şunu alayım da uzarım. Aha, iki mi yaptık? Ulan ya, ikinciyi öldüremedik daha. Neyse, mor yıldız rakipte.
I'm so overpowered.
Rakibe geçti.
About this.
Bu bir. Bu iki. Hadi bakalım. Şimdi abicim. Güzel. Tertemiz. Hadi bakalım. Sen de gel kardeşim. Yok, ben bir şuradan ultimi basacağım. Sen gel bakayım buraya. Gelmiyorsun ha. Gelmiyorsun ha. Gerçi agamız onları temizledi. Biz de şuradan sıkalım.
Gotta get rid of that smell.
Sıktım fısfısı. Gel abiler. Güzel güzel. Fısfıslar fena. Hoppala. Agamız da aldı. Of, o geldi bize vurdu. Ay, ikisini birden mi öldürdük? Birini biz öldürmüşüz, birini arkadaş öldürmüş ama öldük.
I'm so gonna win everything.
O yüzden yıldızımızı koyamadık oraya. Bak şimdi gördüğüme.
Tag winning. Time for a detox.
Aa, güzel dönene vurdu bize ama kazandık. Bu arada bayağı öndeyiz arkadaşlar.
I'm so gonna win everything.
Güzel, bunu da aldı. Gergedan reis, germeyengedan. Canı bitti ya. Canı bitti, canı bitti, canı bitti.
I'm so overpowered.
Buraya bu kadar artık. Ne yapalım yani? Güzelce kazandık. Takımın yıldızı da olduk. Sen de bir şuralarda bir yerden aboneye basarsın arkadaşım. Bomba nasıl oynuyor acaba? Yani güzel oynuyor da biz nasıl oynarız onunla? Daha çok var açmamıza. Bakalım kardeşimin hesabında belki açıktır. Görüşürüz, hoşça kalın.